Akbank hissesi elinde olanlar ya da almayı düşünenler ekran başına. Son günlerdeki bu düşüş canınızı sıkıyor biliyorum. O 70 liralardaki zirvelerden sonra şimdi 57 lira seviyelerini konuşuyoruz. Peki bu düşüş bir alım fırsatı mı yoksa fırtınanın sadece başlangıcı mı? Gelin şu önümüzdeki grafiğe, yani Akbank'ın teknik resmine hep birlikte bir göz atalım. Bakalım bize neler fısıldıyor. Öncelikle şunu net bir şekilde görelim. Hisse Eylül ayının ortalarında gördüğü 71-72 liralık tepelerden sonra bir düşüş trendine girmiş durumda. Resmen merdiven basamağı gibi sürekli daha aşağıda yeni tepeler ve daha aşağıda yeni dipler yaparak sakin sakin süzülüyor. Şu anki fiyatımız 57 lira ve sadece bugün %2,5'luk bir kayıp söz konusu. Yani satıcıların piyasada biraz daha baskın olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu durum tabii ki kısa vadede pek de hoş bir görüntü değil. Peki sadece fiyata bakarak mı karar vereceğiz? Asla. Hemen aşağıdaki iki küçük yardımcı çizgimize, yani teknik göstergelerimize başvuralım. Bunlar bizim bir nevi yol haritamız. İlk olarak RSI, yani göreceli güç endeksine bakalım. Değeri şu an 40,57 seviyesinde. Bu ne demek? RSI genellikle 30 seviyesinin altını aşırı satıldı, artık tepki gelebilir bölgesi olarak kabul eder. Biz henüz o bölgeye gelmemişiz. Yani hissede bir güç kaybı var, bir yorgunluk var ama henüz artık düştüğü yeter, buradan kesin döner sinyalini tam olarak vermiyor. Hala aşağıya doğru gidecek biraz daha alanı olabilir gibi duruyor. İkinci göstergemiz CCI'ye indiğimizde ise durum daha da netleşiyor. Bakın, eksi 86,40 gibi bir değer görüyoruz. CCI'da sıfır çizgisinin altı genellikle negatif bölge olarak kabul edilir ve eksi 100 seviyesine yaklaştıkça satış baskısının gücünü bize gösterir. Şu anki değer satıcıların ne kadar iştahlı olduğunun bir kanıtı gibi. Yani bu göstergede bize diyor ki dikkatli ol, şu an rüzgar aşağı doğru esiyor. Şimdi tüm bu bilgileri birleştirelim ve bir sonuç çıkarmaya çalışalım. Elimizde ne var? Zirveden gelen bir düşüş trendi, zayıflayan bir RSI ve güçlü bir negatif bölgede duran CCI. Bu tablo bize kısa vadede temkinli olmamız gerektiğini söylüyor. Şu an bulunduğumuz 57 lira seviyesi önemli bir destek noktası. Eğer fiyat bu seviyenin üzerinde tutunmayı başarır, burada biraz yataya bağlarsa düşüşün hızı kesilebilir ve belki bir tepki alımı gelebilir. Ancak bu destek kırılırsa, yani 57 liranın altında kapanışlar görmeye başlarsak, o zaman bir sonraki durağımız 52-53 lira bandı olabilir. Unutmayın, bu anlattıklarım bir yatırım tavsiyesi değil. Sadece grafiğin bize anlattıklarının bir tercümesi. Her zaman kendi araştırmanızı yapın ve kendi kararınızı verin. Benim size küçük bir tavsiyem, böyle durumlarda panikle işlem yapmak yerine önemli destek ve direnç seviyelerini belirleyip ona göre bir strateji çizmenizdir. Akbank gibi büyük ve temel olarak sağlam bir banka için bu geri çekilmeler uzun vadeli yatırımcılar için bir fırsat olabilirken kısa vadeli düşünenler için stop loss yani zarar durdur seviyelerini belirlemek hayati önem taşır. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bu düşüş devam eder mi yoksa buraları dip mi? Yorumlarda fikirlerinizi merakla bekliyorum.